Mutfak masasından yeniden selam ve sevgiler diliyorum. Bugün sizlerle harika bir makaron yapacağız. Yapımı çok kolay. Buyurun başlayalım. Güzel bir makaron yapmak istiyorsak küçük mü mutfak terazisine ihtiyacımız olacak. Çünkü bu tarif kesinlikle birebir ölçü istiyor. Makaronumuz için 100 gram toz şeker, 100 gram badem unu, 100 gram pudra şekeri, 100 gram yumurta akı ve bir fiske de gıda boyası kullanacağız. Ben badem unuyla pudra şekerimi bir rondodan 3-4 dakika kadar çektim, geçirdim. İyice bir önceden ölçmüş olduğum 100 gram yumurta akımı çırpma kabıma alıyorum. İçerisine yine 100 gram toz şekerin 3'te 1'ini atarak çırpma işlemine başlıyorum. Artık şimdi 3'te 2'lik şekeri yine ilave ediyorum. Burada yine gıda boyasından. Evet, yumurta akımız köpük köpük oldu. Şimdi son kalan şekeri ilave ediyorum. Yine bunu çırpmaya devam edeceğim. Çırpma işlemimiz bitti. Böyle kaseyi çevirdiğimizde gördüğünüz gibi düşmüyor. Şimdi bunun üzerine pudra şekeri ve badem unu karışımımızı eleyerek üzerine ilave ediyoruz. Şimdi bir spatula yardımıyla havasını söndürmeden şöyle alttan üste doğru ata ata güzelce badem ununu bu yumurta aklarına yediriyoruz. Gayet güzel bir kıvam aldı. Şimdi bu karışımı bir krema torbasına alacağım ve fırın tepsisine sıkma işlemine geçeceğim. Elimden geldiğince eşit şekilde daireler şeklinde sıktık. Şimdi bu tepsimizi bir saat kadar bekletiyoruz. Daha sonra 140 derecelik fanlı alt üst ayarda yaklaşık 10-15 dakika kadar pişiriyoruz. 100 gram sütlü çikolata, 50 gram da bitter çikolatayı bir güzel eritiyorum. Şimdi içerisine yarım paket krema, 100 milim krema ilave ediyorum.
İç dolgumuz hazır gördüğünüz gibi. Şimdi soğumak üzere bir kenara alıyorum. Evet, makaronlarımız fırından çıktı. 15 dakika kadar soğuttum. Tepsiden çok rahat çıktılar. Şu şekilde size göstereyim. Altı da böyle. Şu kısmın olması gerekiyor zaten. Ve süsleyebiliriz. Evet, makaronlarımız hazır. Şimdi size göstermek istiyorum. Şahane görünüyorlar.